Biliyorum yeğenim, zor. Zor ama sen bu zorluğu göze aldın. Mecburdun. Şimdi böyle çocuk gibi mızmızlık etme.
Ama amca bak.
Aması yok bunun yeğenim. Bu aynı zamanda senin içinde verdiğin bir savaş. Pes edemezsin.
Yapıyorum amca, yemin ederim yapıyorum, elimden geleni yapıyorum amca.
Daha fazlasını yapmak zorundasın. Biliyorum seni zorluyorum. Ama yalnızca senin iyiliğin için. Zeynep'in üstüne gitmeyi bırak. Vicdanını oyna onun. Bırak yaptıklarının acısında boğulsunlar. Sen dayanamıyorsun. Biliyorum. O kız da, Zeynep de dayanamıyor. Onu da anla.
Ne oldu? Bir şey mi anlattı sana? Ne dedi?
Bir şey söylemesine gerek var mı? Ben onun gözlerindeki korkuyu gördüm. Sana güvenmezse, senden korkarsa nasıl intikamını alacaksın? Senin amacın onu korkutmak değil ki. O adamdan ayırmak. İkisini de mutsuz etmek. Senin gibi. Kaleyi içten fethetmek için sakin, tatlı dilli olmak zorundasın. Bunu yapamazsan her şey mahvolur. Anlıyor musun?
Ah. Anlıyorum amca, anlıyorum, anladım. Anladım amca.
O zaman şunu hiç unutma. Kim ne derse desin. Ahmet yok. Ahmet öldü artık.
Anladım amca, anladım. Ben yokum amca. Ben, ben, ben öldüm. Ben öldüm amca, tamam. Ben yokum. Ben yaşayan bir ölüyüm amca, anladım.
Güzel.
Ben Talat'ı göreceğim.
Talat Bey habersiz misafirlerden hoşlanmaz. Bekliyor muydu sizi?
Öyle mi? O zaman git ona geldiğimi söyle hadi. Çekil.
Durun beyefendi, kimsiniz, alamam sizi içeri.
Geldiğimi haber verirsin o zaman. Onur geldi dersin, tamam mı? Hadi lan çıkın dışarı. Talat! Ahmet! Bırakın ulan ulan bıraksana.
Yürü lan! Ne oluyor amca? Amca bu Onur sesi. Onur bu amca. Amca Onur bu.
Şimdi hemen yukarı çık. Seni o da görmesin, tamam mı? Kaybol, ben şimdi halleder gelirim.
Tamam.
Talat! Ahmet! Çıksana lan dışarı. Erkek sen buraya gel.
Bırakın!
Buraya gel! Gel buraya. Buraya gel!
Yeter! Ne saçmalayıp duruyorsun burada be? Laf anlamıyor musunuz siz? Bak şimdi polis çağıracağım ha.
Çağırsana lan. Polisi buraya çağırsana. Çağır da anlatsın o Ahmet. Kartal denen Ahmet'in Zeynep'i nasıl vurduğunu anlatsın. Çağırsana. Ahmet! İn aşağı Ahmet! Zeynep'i sen mi vurdun yoksa?
Evet.
Sen benim sevdiğim kadına nasıl silah çekersin lan?
Bırakın. Bırakın.
Ha? Nasıl silah çekersin?
Bir sakin ol, dinle, dur.
Bana seni öldürmem için şu an mantıklı bir şey söyle.
Sakin ol da dinle. Şunu düzeltin bakayım. Dinle. Sevdiğin kızı ben vurdum. Ama eğer vurmasaydım...
Ha bir de bana bunu anlatıyorsun ha. Sen benim sevdiğim kadına nasıl...
Dinle. Al şunu. Sevdiğin kızı vurmasaydım şimdi ölüydü. Şakana silahı dayayıp ateşlemişti. Sen de onun parçalarını buradan topluyordun ben olmasam.
Zeynep böyle bir şey yapmaz.
Bugün buraya Kartal Bey'i çağırdım. İş konuşmak için. Zeynep gelmiş takip etmiş onu. İkisi birden kapımın önünde bağırışıyorlardı. Zeynep nereden bulmuş silahı bilmem ama kafasına dayamıştı. Ben sadece silah elinden düşürmek için ateş ettim.
Zeynep niye böyle bir şey yapsın ki? Ha? Zeynep niye kendini öldürmek istesin? Bana bak. O Ahmet yoksa Zeynep'e bir şey mi yaptı?
Yeter! Ahmet deyip durmayın. Ahmet değil o, Kartal. Bugün Zeynep de aynı şeyi yaptı Kartal Bey'e. İtiraf ettirmek için zorladı. İkiniz birbirinizi kışkırtıp duruyorsunuz. Sonra da gelip benim kapımda patlıyorsun.
Çünkü sen de bu işin içindesin, anlıyor musun? Sen de bu oyunun bir parçasısın.
Oyun mu?
Evet.
Eğer öz yeğenimi hayatta tutabilseydim oyun falan olmazdı, merak etme. Eğer o yaşasaydı ikimiz bir olup düşmanlarını birlikte alt ederdik. Anladın mı?
Ne demek bu şimdi?
Böyle bağıracağına bana teşekkür etmelisin demek. Bir dakika geç kalsaydım belki Zeynep Hanım tetiği çekip intihar edecekti. Şoka girdiğinin farkındayım. Ama bir daha destursuz evime gelmeyin. Lütfen gidin. Anlaşıldı mı?
Ben şimdi gidiyorum. Ama bir daha Zeynep'in kılına zarar gelirse bunu hem senden hem de o Kartal dediğiniz adamdan bilirim. Anladın? Ve ikinizi de affetmem.
Allah kahretsin be. Elim kolum bağlı bu herifin tehditlerini dinliyorum.
Ulan!
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.